Evet, öncelikle hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu Tunahan'la birlikte ne yapıyoruz Tunahan?
Ben de bilmiyorum abi.
<laughs> Altitorture oynuyoruz. Evet, kesinlikle ağlayacağımız, zırlayacağımız, sinirlerimizin bozulacağı, birbirimize bağıracağımız, düşman olacağımız bir oyun. Eğer <laughs> yani neyse, şimdi söylemeyeceğim. Videonun ortalarında söylerim. Daha etkili oluyormuş. O halde başlayalım mı direkt Tunahan?
Başlayalım.
Tamam, bir saniye. Sana bir istek yollayayım. İp isteyeyim senden. Verdin mi ipi? Oo, verdin, tamam. Nerede ip? Lan.
Abi ip gözükmüyor ki.
İp ip. Ha, tamam. Gel. Oh. Bir dakika, nereye kadar uzuyor bir bakalım mı? Gel şöyle.
Bakalım abi.
Oo, bu kadar uzuyor. Yok, daha uzuyor. Oo, ne oluyor lan? Bir dakika, nasıl çekiyorsun ipi?
Ben çekmiyorum ki abi.
Hayda. Oh! Tamam, çok uzayınca çekiyor.
Kendiliğinden oluyor.
Uzayınca çekiyor. O zaman çıkalım şuradan bir saniye. Bu ne? Bu Bob'muş. Diyor ki ha, tam Bob'un yanına gidince oyunu kaydediyormuş. Ne diyor bu ya?
Gel abi buradan.
Tamam. Oh, çek beni, tamam. Aa, önümüze peri düştü. Tunan çekiyorsun beni, dur. Yavaş yavaş. Ha, tamam. Yavaş abi, yavaş.
Buradan abi elle buradan buraya gel.
Aa, çok fena çekiyor.
Önden sen git abi azıcık.
Önden ben mi gideyim? Allah!
Abi dur. Çekeceğim seni bekle.
Ay, çek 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 beni. <laughs> Çek beni, çek. Allah! <laughs> Tunan ne yapıyorsun? <laughs> Allah!
Abi Allah.
Ben GG oldum ya orada.
Bir daha yaparız ya, kolay buralar.
<laughs> Yaparız yaparız. Abi orada çarpışımı gördün mü sen?
Gördüm abi, gördüm.
<laughs> Ayda.
Allah.
Dur dur dur, ben seni taşıyacağım.
Abi ben sıkıştım buraya.
Ben seni taşıyacağım.
Ha çekiyorum.
Ben sıkıştım mı? Oh, ne oluyor lan?
Gel abi geldim.
Ha, tamam. Düşme şuradan. Tamam. Lan çıkacak mıydık ya? Çıkacakmış. Yok. Şöyle. Düşme.
Dur abi bekle. Hop tamam hop.
Düşme düşme. Ha, tamam. Buradan böyle mi? Sen git biraz daha önden.
Tamam. Abi dur.
<laughs>
Hop hop.
Hop. Hoppa. Hop. Lan çekiyorsun, dur. Abi. <laughs> Abi çekiyorsun çekiyorsun. Tamam.
Buradan burada da yerler var.
Aynen. Bob nerede abi?
Abi ne yazıyor burada?
Dedi bakayım.
Şurada abi, şurada yerde.
Hı. Zıplamaya devam edince dur.
Dur üstüne zıplayacağım.
Allah.
Allah. Yok yok bu değilmiş. Ha bir dakika, sen burada duruyorsun tamam mı?
Evet.
Orada dur. Ben seni fırlatacağım şimdi oraya. Piu. Allah.
<laughs> Dur ben oraya gideyim abi, ben seni fırlatayım.
<laughs> Tam tersini yapacağız. Tam tersini yapacağız tamam. Sen zıpla tamam mı?
Ben zıplıyorum.
Ya ben zıplayacağım pardon. <laughs> Lan ben zıplayacağım tamam. Sen tamam. Sen dur orada.
Ben durdum burada.
Piu. Allah.
Ne oldu abi?
Sen düştün abi dur. Ben sana çarptım. Sana çarpmasaydım çıkacaktım da. Zıpla abi. Yani çık abi.
Dur abi. Kafam şuradan.
Allah beni de düşürdü. Oh.
Üst üste şey yapalım abi. Gel.
Aa doğru doğru. İyi, bug'ı bulduğumuz iyi oldu ya.
Tamam.
Bildiğin tabelayı yanlış okuduk. Sonra bug bulduk. O bug'la da oyunu bitiriyoruz şu an.
Dur.
Buradan nasıl çıkacağız yalnız?
Abi yine o bug'ı yapalım gel.
Tamam çıkalım. Hadi. Çık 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 çık.
Abi o bug çalışmıyor gibi sanki.
<laughs> Şöyle çalıştı çalıştı.
Ha, tamam.
Ha. Biraz şöyle zıplayacağız. Tamam, bir tane eleman düştü oradan.
Tamam.
Tamam. Allah!
Abi çekti. Abi.
<laughs> Zıpla zıpla. Tamam. Tamam.
<laughs>
Şimdi çık üstüme. Zıpla zıpla zıpla. Oh! Oh! <laughs>
Dur dur zıpla zıpla.
Tamam. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Dur. Bas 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 bas. Dur ben çıkayım üstüne. Ben çıkınca oluyor. Zıpla zıpla.
Abi vallahi.
<laughs>
Oluyor gibi.
Aa, aynen. Oh.
Bayıldım ben.
<laughs> Dur. Biraz yüksekten deneyelim bir saniye. Zıpla. Bak zıpladığın zaman ayağın <laughs> yerden kesiliyor ya. O yüzden çekilen kişi sen oluyorsun.
Gel abi şimdi bir yapacağız, deneyeceğiz. Gel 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 gel.
Tamam.
Zıpla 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 zıpla.
Dur üstüne ben çıktım. Tamam. Olacak şimdi dur. Olacak olacak. Oluyor bak. Parça parça oluyor şu an.
Tamam.
Aa bak oldu. Tamam üstünden atla şimdi. Oraya.
Tamam.
Tamam şimdi ben senin yanına geleceğim.
Ben de atla abi.
Tamam.
Atladım abi. Atladım abi.
Atla.
Gel. Atladım.
Atla.
Gel. Atladım.
Atla.
Şimdi ne yapacağız?
Böyle yapmayacakmışız.
Oh dur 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 dur. <laughs> Öyle yapmayacakmışız.
Tamam gel. Abi çek, azıcık daha çek abi halatı.
Hadi zıpla.
Azıcık yer değiştirsene abi.
Ben yer değiştirince ben direkt düşüyorum yalnız.
Lütfen.
Onu denedim. Zıpla sen. Seni çekiyor otomatikman. Zıpla zıpla. Zıpla zıpla sen.
Zıplıyorum bekle.
Zıpla. Oh tamam bak.
Hop tamam.
Şimdi bende sıra. Oh tamam. Geç abi. Oh zıpla zıpla.
Atla.
Hayır. <laughs> Ulan ya. Oh oh.
Dur dur, o bug'ı yapacağız şimdi.
<laughs> Tamam. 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 Orada birimiz çıksın yeter. Öbürü öbürünü çeker zaten. O buradan da düşeceğiz şimdi dur. Sakin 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 sakin. <laughs>
Abi olmuyor gibi sanki.
Tamam. Geç oraya direkt. Geç oraya.
Abi geçilmiyor ki, çok çok milim kalıyor milim.
Geçilmiyor mu? Benim kalıyor. Hayır, dur ben senin üstüne çıkayım. Ben daha kocamanım ya.
Tamam çık abi üstüne.
Ondan olabilir belki. Oh. <laughs> Yer değiştirdik ha.
Abi biz normal şartlarla oyunun şeyini yaptığıyla yapalım biraz.
Oh düşüyordum lan.
Buradan.
Tamam.
Hop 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 gel abi. Hop.
Hop hop.
Dur abi bekle. Bekle abi. Tamam.
Zıpla tamam. Bak yap bu sefer. Tamam. Harikasın. Oh.
Abi dur teker teker yapalım.
Aynen.
Hop.
Zıpla sen şimdi. Tamam ben de sıra.
Tamam yaptım.
Tamam zıpla. Tamam ben de sıra.
Yaptım.
Tamam.
Tamam.
Gel bekle.
Abi.
Aa lumlama gelmiş. <laughs> Düşme düşme.
Buradan böyle tamam tamam.
Aşağıda millet sallanıyor ya. Tamam.
Abi abi.
Hayır. Tuna. <laughs> Oh, kafasını çarptı. Lan al, gelmek üzereydin bu arada. Gelirsin bir saniye. Gel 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 gel. Oh.
Dur abi geldim. Bir düzelse karakter. Geleceğim ya.
<laughs> Ben çıkmaya devam edeyim ya.
Düzelse şurada.
Hadi hadi.
Abi, abi ben burada asılı kaldım.
Güzel. <laughs> Dur. Yardım edeceğim sana. Hadi.
Asılı kaldım hala.
Şöyle sallayabilirsem seni. Bak sağda bir tuş var. O çıktı mı?
Azıcık daha.
Dur.
Tamam.
İpi pozsak ben oraya...
Ah. Tamam.
Hayır.
Hadi.
Bir daha bir daha. Hop.
Hadi hadi hadi. Oh. <laughs>
Abi bu arada
He.
benim yerimi görsem asla çıkılmaz buradan.
<laughs> Abi ya. Dur. Dur dur. Şöyle yapalım. Oh, hayır.
<laughs>
<laughs>
Abi tamam, hayatımı kurtardım. Abi çok karışık oluyor ya.
Abi 4 kişi birden çıkıyoruz. <laughs> Ah.
Bekle.
Tamam geldim. Tamam düşmedik bu sefer. Hayır düşsene, dur düşme düşme. Tam düşme. Tamam. Tam düşmezsen sıkıntı yok.
Tamam.
O soldan yapma. Ha tamam. Bitmiş zaten. Şimdi. Oh.
Gel abi.
Tamam böyle. Buradan düşme. Tamam.
Tamam.
Buradan da düşme.
Hop.
Buradan da düşme. Buradan hoş çekilsin. Tamam. Görelim önümüze. Gel şöyle gel gel gel. Topla gel topla gel. Tamam. Sağlıklı bir şekilde az önce olduğumuz yere ulaştık. Evet. Şimdi bir anda enerjimi yükselteyim mi?
Tamam.
Bir saniye. Ay bir dakika, ben niye düşürdüm? Aa, dur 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 dur. Ah tamam, çok korktum ya. Tamam ne yapıyoruz buradan? Zıplıyor. Ah! Tunan!
Allah.
Tunan! <laughs> Tunan çek beni. Ah tamam geldim.
Abi gel. Tamam. Abi dur.
Aa Tunan! <laughs> Dur düzeleyim ben. Ha, tamam çek beni. Tamam.
Tamam. Dur abi. Tamam. Hoppa tamam.
Gel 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 gel. Düşersen ben seni çekerim zaten.
Şimdi ne yapacağız abi?
Böyle.
Hop tamam.
Tamam.
Şimdi gel abi buradan buradan.
Shift lock açayım bir saniye. Tamam. Tamam. İyi gidiyoruz şu an. İyi oh!
Evet.
Oh bir dakika bir dakika, çekiyorsun şu an beni. Tamam. Sorun yok. Geldim. Gel şöyle.
Tamam.
Köşeden geç.
Geldim abi.
Şuradan zıpla. Buradan da zıpla. Burada köşe var. Tamam. Şuradan şöyle zıpla. Şöyle zıpla. Tamam.
Tamam.
Zaten arkadan gelen daha kolay geliyor ya. Hani çekince çekiyor.
Aynen.
Yani zıplayınca çekiyor ya.
Tamam tamam.
Gel şöyle, tamam. Muhteşem. Tamam, Bob. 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 Evet. Bob için. Bob için. Bob için. Bob için ne yapsınlar? Like mı atsınlar, abone mi olsunlar?
İkisini de yapsınlar.
İkisini de yapsınlar, tamam. Bob için hem like atıyorsunuz hem de abone oluyorsunuz.
Kim yaptı?
Zorundasınız. Başka kaçarı yok. Tamam, devam ediyoruz. Buradan atlıyoruz direkt. Hop, gel bakayım. Oh. İkimiz de patates olduk ama olsun.
Tamam.
Şuradan devam. Tamam.
Devam.
Tamam. Şuradan dikkat et, boşluk var.
Hoppa.
Geç abi onu, tamam.
Tamam gel abi.
Devam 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 devam. Of. Tamam, burası biraz riskliymiş ama geçtik. Geçtik geçtik, devam ediyorum.
Ay!
Hayır Tunan. Dur.
Abi dur.
Şöyle bir fikrim var. Tamam.
Tamam geldim.
Gerek kalmadı. İyi, ne yapacağız şimdi? Üstünden zıpla. Ben senin arkandan zıplayayım. Aynen. Tamam. Burada ne yazıyor bir saniye okuyayım. Kafanı kullan diyor. Tamam.
Bir zıpla azıcık. Ha, tamam.
Tamam. Gel abi. Oo, Neo atmam lazım. Neo atmamız lazım.
İlk sen mi yapacaksın ben mi abi?
İlk sen yap.
Tamam. Çekil abi oradan.
Dur, şu aşağı inelim mi?
O aşağı bence tehlikeli olur abi.
Ben deneyeyim. Hayır.
Ben dedim abi sen.
<laughs> Dur dur. Allah!
Abi. O.
Zıpla zıpla. <laughs>
Yanlışlıkla bölümü bitirdik.
Dur dur, dahası var.
Tamam.
Dumdumanın üstünden zıplıyorum. Abi düştüm. Tunan çek beni. Tunan çek beni.
Çekiyorum abi bekle. Hop.
Oh tamam.
Tamam. Ben düştüm şimdi.
<laughs> Hayda.
<laughs> Abi düzeleyim bekle.
Tamam düzel tamam.
Ha, tamam.
Zıpla şimdi.
Abi dur bekle düzeleyim bekle. <laughs>
<laughs> Düzelmedim ben.
Tamam zıpladım.
Tamam. Abi şaka yapıyorsun.
Tamam. Dur abi yapacağız yapacağız. Abi düzelemiyorum.
<laughs> Dur ineyim aşağı.
Ha tamam düzeldim. 1, 2, 3.
Yukarı çıktım. Zıpla. Ha, kafanı vuruyorsun, dur. Biraz daha aşağı ineyim.
Abi sen de zıpla bence. Ben zıpladığım şeyde sen de zıpla.
Ben zıplayınca ben direkt aşağı inerim bu arada.
Abi o zaman zıplama.
Beni aşağı çekiyor çünkü.
Tamam.
Tamam.
Gel.
Şöyle. Sonracıma ne yapıyoruz?
Okey.
Üstünden zıpla.
Tamam.
Şimdi ben senin arkandan. Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi oraya aynen.
Buraya gel abi.
Sen zıpla, aynı anda ben de zıplayayım.
Gel abi.
Tamam. O burası biraz sorunluymuş. Geçiyorum hemen. Klostrofobisi olanlar like atabilir mi diyeceğim. Abi o Tuna.
<laughs> Abi.
Oh! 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 Abi başım döndü. Oh! Oh! Abi ne oluyor?
Abi, abi, abi. Abi.
<laughs> Oh, oh. Abi ne oluyor? Tuna.
Abi.
<laughs>
Abi bizim checkpoint'imiz vardı değil mi? İlk ben deneyeyim mi?
Şimdi zıplayayım. Tamam sen dene. Ben üstten deneyelim.
Çekil abi oradan. Benim ya.
Üstten deneyelim.
Zıpla abi. Ay.
Allah!
Abi, abi dur geleceğim. Abi.
Hadi gel, gelemeyeceksin ama.
Tamam geldim.
Hah tamam geldim.
Geldim geldim. Bak çekil abi oradan, buraya gel, benim yanıma gel.
Tamam çekildim. Bir saniye. Tamam.
Bismillah. Hop tamam.
Oo tamam. Oo tamam yaptık. Şimdi sen dene.
Bir daha mı?
Sen deneyince oluyor.
Tam çekil abi. Abi olmadı. <laughs> Dur abi şimdi en üste çıkaracağım seni.
<laughs> Allah.
Tamam.
Oh tamam.
Ben ne oldum?
<laughs> Sen de bir düzelebilirsen çıkacaksın da.
Abi azıcık aşağı inmen lazım.
Aşağı ineyim. Şuradan inebilirim.
Azıcık daha da çok az kaldı.
Bu kadar inebiliyorum.
Ben asılı kaldım.
Dur şöyle yapabilirim. Tamam. İyi mi şimdi?
Tamam. İyi tamam.
Kalk şimdi.
Çıktın.
Tamam zıpla zıpla.
Tamam tamam. Tamam.
Buraya da hiç normal çıkmadık bu arada. İki kere geldik. İkisinde de uçarak çıktık. Ve sapan taktiğiyle.
Abi tamam. Böyle yapalım.
Tamam.
Hop. Aa, ben düştüm ki.
Hayda. <laughs> Dur düzeleceksin tamam.
Hop tamam.
Gel tamam. Ben zıpladım. Gel arkamdan.
Zıpladım ben de.
Ne? Üstümden zıpla.
Dur abi. Abi.
Oh!
Ha, tamam. Dur abi çekeceğim seni şimdi.
Nasıl çekeceksin? Ben düzelemedim ki abi. Kafamı vurup duruyorum. Bu ne? Başım döndü. Başım dönüyor. Başım dönüyor.
Abi şu üstten ben devam etsem ne olur?
Devam eder. Oh! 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 Of! Bu oluyor galiba.
Abi ben aşağı ineyim mi ben?
<laughs> Ah dur dur. Sen sakin dur, benim karakter bir adam olsun. Bir düzelsin, kendine gelsin. Oh be. Tam sakinleşti diyeceğim. Of. Ne oluyor? Sen zıpladın mı?
Yo.
<laughs> Ne oluyor bana ya? O hop hop lan. Ya abi. Tamam.
Olacak abi olacak.
Geliyorum. Geliyorum. Of. Oh.
<laughs>
Of.
Abi sen beni sürüklüyorsun bu arada.
Evet biraz sürüklüyorum. Ona dikkat et.
Ben bir aşağı inmem lazım bence.
Tamam biraz in.
Hop. Gel abi.
Tamam düzeldim.
Tamam, bekle. Abi.
Allah. <laughs>
Dur dur. Bura kolay, tamam yaparız.
Başladığımız yere geri döndük.
Gel abi.
Tamam. Tamam. Abi. O düşüyordum ha.
Dur, dur.
Bak bak bak. Tamam. Biz direkt şuradan niye çıkmıyoruz? Bir şey diyeceğim.
Tam oradan çıkalım.
Tamam. Geç abi.
Geçtim abi.
Tamam.
Geçtim geçtim. Çık abi tahtanın üstüne.
Çıktım. Zıpla.
Ben de geldim.
Tamam. Şöyle geçiyorum. Şöyle zıplıyorum.
Şöyle geçtim.
Şöyle yürüdüm. Şuradan zıpladım.
Abi ben görmüyorum, bekle.
Tamam.
Hop. Hop tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Az ilerle abi. Az ilerle.
Şöyle. Tamam. Şuradan, şuradan ve şuradan gideceğiz. İnşallah. Tamam.
Tamam.
Gel abi üstünden zıpla. Tamam, ben şimdi senin arkana zıplayacağım.
Abi. <laughs> Abi.
Hayır ya. Tamam. Abi düzel. Ne olur düzel bak.
İnşallah düzelirim.
<laughs> Tamam zıpla şimdi.
Tamam düzeldim. Dur bekle. Buraya normal geleceğim.
Tamam.
Hop.
Zıpla şimdi üstünden.
Zıpladım.
Tamam ben de zıplayayım şimdi. Harika. Gel abi.
Geldim abi.
Zıpla.
Geldim.
Düşme, şurası ince.
Tamam.
İnce dediğim dar işte.
Tamam. Biz buralara gelmiş miydik abi?
Buralara harbi gelmiştik gibi hissediyorum ama umarım gelmemişizdir. Tamam.
Tamam.
Şurada mantar var ama. Her yerde var. Abi!
Abi.
Tuna düşme. Oh! <laughs> Küçük bir kalp krizi geçirdim ya.
Oh tamam.
Dur şöyle. Allah!
Dur abi bekliyorum şurada.
Düşmedim de bana. Düşmedim de bana. Heh, tamam. Bak yine düştüm.
Bu sefer de ben düştüm.
Tamam, sen benim üstümden zıpla.
Tamam.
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 Şimdi ben zıplayacağım ve geleceğim. Abi düştüm, hayır. Tunan sen de <laughs> ya. Ah.
<laughs> Abi biz bu oyunu bitiremeyeceğiz gibi duruyor da hayırlısı.
<laughs> Bitiririz bitiririz ya.
Dur abi bekle, ipten geliş yapalım.
Tamam.
Checkpoint'e gidelim.
Tamam. Tam şeklinde düştün. Gel abi.
Sen bekleme abi, sen bekleme beni, sen git. Yoksa kafana çarptım.
Tamam, ben direkt gidiyorum o zaman.
Sen git git git.
Öyle dedin, öyle olsun diyecektim de ben düştüm bu arada. Benim düzelmemi bekle.
Dur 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 dur.
Bir dakika düzelebilir.
Ben düştüm. <laughs> Abi başka oyun videosu.